Efendim Aile Rehberi programından muhabbetlerimizle başlatıyoruz yine programımızı. Umarız iyisinizdir. Bugün programımızda yine önemli bir konuyu konuşmaya çalışacağız. Konumuz çocuklarımıza istikamet nasıl kazandırılır? Aslında istikamet nedir? Kendimizle alakalı istikamet kaygımız var mı acaba? Ya da evladımızın hayırhahı oluyor muyuz? Yoksa sadece başarısına ve eğitimine mi kilitlendik? Dosdoğru bir hayat için neler yapmamız gerekir gibi konuların altını, başlıklarının altını doldurmaya çalışacağız. Dilerseniz şöyle bir Figen Hanım'a dönsek ve çocuklarımıza istikamet kazandırmak derken sizin pencerenizden neler görünüyor diye sorsak.
Evet. Neler görünüyor dediğimde istikamet çok zor bir olay. Hani Allah'ım ayaklarımızı dinin üzerinde sabit kıl, kaydırma diye duamız var. Kalbimi dinin üzerinde sabit kıl, kaydırma diye duamız var. Eğer ben kendim istikametin ne olduğunu bilmezsem yaşadığım ortama istikameti anlatma, hatta anlatma değil, yaşadığım istikamette hayatta istikameti yaşatmaya evlatlarım bile olsa hiçbir gücüm olmaz. Önce aile olarak benim istikamet nedir tanımını kendi içimde bir oturtmam lazım. İstikamet nedir dediğimde lügatlara baktığınızda tanımları var. Hatta ben de birazcık o tanımlara da baktım. Direkt oradaki tanımını bulmayayım. Dosdoğru olmak diye düşündüm. Belirlenmiş bir doğruda inhiraf etmeden gitmek diye düşündüm. Ne olur belirlenen bir doğruda sen şahsın olarak inhiraf edersen, zikzakların olursa kul değil misin? Hata yaparsın. Beşer şaşar düşer. Ondan sonra Allah'ın affı yok mu? Allah affeder. Hemen içimden böyle bu cümleler gelirken, şimdi ben bugünlerde biraz daha anatomiyle içli dışlı olunca son öğrencilerle paylaştığımız konu da dolaşım sistemi anatomisi olunca her konuyu işlerken tefekkürle Allah diye insan böyle adeta cezbeye gelirken yaratılış mucizesi insan çünkü gerçekten çok muhteşem. Şimdi kalbe baktım. Kalp beni bir tokatladı istikamette, bir istikamette tokatladı. Muhteşem istikamet ehli bir organımız. Şimdi dakikada biz hani 60 ile 120 arası çarpıyor diyoruz. Hiç durmadan ama böyle tık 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 tık. Tabii kimine göre tık tık, kimine göre Allah Allah. Böyle gidiyor. O işin ayrı bir tarafı. Ama bazen kalbimizde kuş kanadını çırpıverdi diyoruz. Böyle aritmi oluyor. Atrial, ASD, VSD böyle kendimize göre delik tanımları nasıl diyeyim? Titreşimlerin farklı olduğu yerler var. Onları geçeyim. Öyle olunca Tık tık değil de ritim bozukluğu var bende diyor. Tık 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 atıyor. Tık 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 tık. Korkuyoruz hemen, bir ritimde bir problem var diyoruz. Küçük ritim problemleri için bir şey demiyorum. Biyolojiye çektim olayı ama biraz büyük bir ritim problemimizin olduğunu düşünelim. Kalbimizin istikametini koruyamadığını, ritminin bozuk olduğunu. Ne yaparız? Kalp nedir? 4 tane kesecikli, odacıklı bir organ, kaslı. İçine gelen kanı ya akciğere ya da vücuda devamlı pompalıyor. Şimdi bu ritim olursa gelen kan gider, hiç beklemez. Ama ritimde bir bozukluk olursa kan hafifçe göllenir içeride. Durağanlık, durmaması gereken yerde bekleme, hareket etmesi gereken yerde duraklama. Anında kanın içinde minicik, öyle çok büyük değil, pıhtıcıklar oluşturur. Hareket etmem gereken yerde yapmadığım hareket hayatımda. Gitmem gereken yere bu haftada gitmeyi vermem. Ne olacak, bir haftalık gitmeyi vereyim. Aksiyon göstermem yerde hep ben mi aksiyon göstereceğim? Birazcık duruvermem. Bir anlık, bir haftalık, bir 15 günlük, haftalık bir ritimle gittiğim bir programım var. Bu haftalık gitmeyeyim. Anlık bir kalpte duraklama. Minicik bir pıhtı. Piu, attı. Ana damardan bir baktık ki beynin içindeki minik kılcalı tıkadı. Ne oldu? Elimde uyuşma. Tıkadığı yere göre kolumda hissetmeme. Tıkadığı yere göre ayağımda basmama. Felç diyoruz ya halk arasında. Kalp, beyninde minicik bir pıhtı. Hayatı bozar mı? Bütün vücudu, organizmayı. Kalbin bir an istikametten, ben sadece maddi olarak anlatıyorum bunu. Manevi istikamete bana örnek olsun diye. Bir anlık istikametten kalbin bana ne, hep ben mi istikametli olacağım? Sorumluluk hep bende mi dediği noktada bir an işini aksatması vücudun koca bir uzvunun belki dilinin felç olması. Veya birazcık daha büyük bir pıhtının akciğere gidişi. Akciğerdeki ani bir akciğer embolisi olmuş deniveriyor. Ölüm. Nefes alamayıp ölüm. Şimdi kalbin ne suçu var burada? Akciğer görevini yapsaydı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Kalbin hiç ritmini bozmadan kasılması lazım. Şimdi bir yerdeki küçücük bir istikamet bozukluğu bütün bir vücudu etkiliyorsa, eğer aile de bir vücutsa, bunun kalbi anne, beyni baba, çocuklar tüm vücudu böyle çatı gibi oluşturan bir oluşumsa, bunlardan birinin birinin istikamet kaybı bütün vücudun allak bullak olması demek. O yüzden istikametli çocuklar yetiştirmek istiyorsak önce kendimizi şöyle öne alıp bir istikamette değerlendirmemizi yapmak zorundayız. Nedir benim istikametim? Ben çocuklarımın Allah'ı ve Resulünü bilmesini istiyorum. Asla yalan söylememesini istiyorum. Doğruluktan ayrılmamasını istiyorum. Şükürle oturup şükürle kalkmasını istiyorum. Yardımsever olmasını istiyorum. Yumuşak dilli olmasını istiyorum. Haydi bakayım bunları bir kendime uygulayayım.
Namazlarıma hassasiyetim ne kadar? Çevreme merhametim ne kadar? Hani Efendim sallallahu aleyhi ve sellemin ilk Hira mağarasındaki vahiy ile muhatap oluşundan sonra Hazreti Hatice annemin ona söylediği böyle birkaç destek cümlesi var. Diyor ki sen üzülme, o sana gelen Rahmanidir. Sen çünkü akrabana sıla-i rahimi dikkat ederdin. Akrabana sahip çıkardın, yetimlere destek olurdun. Vasıflar var. Evlatlarımda istiyorum da sıla-i rahim hayatımda nerede? İbadetlerimdeki istikamet hayatımda nerede? Dilimdeki doğruluk nerede? Çaktırmadan pembe yalanlarım mı var? Ben evdeki huzur bozulmasın diye eşimden bir şeyleri saklarsam, evdeki huzur bozulmasın diye beni örnek alan çocuğum benden bir şeyleri saklamaz mı? Şimdi baktığımızda eğer istikametli bir nesil yetiştirmek istiyorsam önce benim istikametli olmam lazım. İstikamet neyle? Kalbim bana hiç dedi mi şunu? Ben hep ne kadar ritimli çarpıyorum. Beni fark et. Bak senin için dakikada 60 kere 100 kere çarpıyorum. Beni fark et. Hiç bunu fark etmedik biz. Ne zaman fark ettik? Damarlar tıkandı, 50 yaşını geçtim, göğüs ağrım oldu. Damarımda bir, kalbimde biraz yorulma olmuş. 50 yıldır o kalp sana hizmet ediyordu. İstikameti hiç bozmamak. Yine kalple ilgili bir istikamet rakamını söyleyip ana konuya dönelim diye şey yapacağım. Ben çok mutlu oldum bu rakamı öğrenince. Bir yılda kalbimiz 37 milyon kere çarpıyormuş. 37 milyon kere. Bir de bizim bir değersizlik hissimiz var ya, beni kimse sevmiyor ondan sonra. Zaten unutulmuşum bu dünyada. Sadece kalbim 37 milyon kere benim için bir gayret sarf ederken o Cenab-ı Allah'ın Hay isminin, Kayyum isminin tecelligahıdır. Ama bana hizmet ediyor.
Kaldı ki muhabbetin arşı kalp yani.
Kalp, evet.
Değil mi?
Şimdi benim bu istikameti kalpten öğrenememem, diğer hiçbir organım bu istikameti bozmuyor, öğrenememem, benim hayatımı hiçe geçirmem anlamına gelir. Şimdi nefsini bilen Rabbini bilir. Biz nefsi manevi açıda alıyoruz, amenna. Ama biyolojik açıda da baktığımda her şeyin Allah'ın emriyle onun tecelligahı olarak istikamette olduğu bir ortamda insan nasıl istikamette olmadan istikametli nesiller yetiştirebilir? O yüzden külahımızı öne alıp önce bir kendimizi elden geçirelim diyorum. Evet.
Kesinlikle. Zaten çocuk eğitimde de birinci kuraldır ya, çocuklar sizin aynanızdır.
Evet.
Üzerinizdeki elbise kirliyken aynaya baktığınızda karşıdaki aynadaki akisteki elbise niye kirli diye kızmanız sadece boş yere, hatta divanece bir konuşma olur. Elbisem kirli mi? O yüzden kirli elbise görüyorum karşıda.
Önce benim elbisemi değiştirmem lazım ki aynadaki aksim de temiz görünsün. Aynen bunun gibi çocuk aynadaki aksim misalidir. Eğer ben temizsem, eğer ben doğruysam, eğer ben düzgünsem, güzelsem o da öyle olacak. Dolayısıyla evvela kendimizle ilgili bir kaygı içine girmeliyiz. Birçok ebeveyn bunu kaçırıyor. Az evvel vurguladığınız gibi Figen Hanım. Çocukları için koştururlarken onlara durup peki ya kendin için ne yapıyorsun dediğimizde kendine zaman ayırmak olarak algılıyorlar. Hani kendim için vallahi ne bileyim işte hiç zaman ayıramıyorum, gezemiyorum, tozamıyorum. Hayır o değil. Hani çocuğun namaz kılınsın diye uğraşıyorsun, ne kadar güzel. Ya da spora gitsin diye uğraşıyorsun. Farklı farklı açılardan uğraşıyorsun. Ama kendiliğinle, emanet olarak verilen kendiliğinle ilgili ne yapıyorsun? Orası koca bir muamma. Aslında bugünkü program aynı zamanda buna da vesile olsun istedik. Yani çocuklara istikamet kazandırmak çok doğru ama istikametini bulamamış bir ebeveyn zaten istikamet kazandıramaz. Dolayısıyla hani ne derler, bizim çok güzel atasözlerimizden biridir. Bir taşla iki kuş vurmak misal. Önce kendimizle ilk hedefimiz olsun. Devamında da inşallah çocuklarımızla ilgili istikamet hedefimiz olsun bugünkü programda. Ayşe Hanım ne dersiniz?
Şimdi Figen Hanım kalpten bahsedince biyolojik boyutunu, ben de azıcık böyle manevi boyutunu konuştuk ama hani kalbin en büyük ibadeti nedir? Çünkü biz öğrendik ki kalbin de ibadeti vardı. Hemen aklınıza ihsan geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tanımlarında en büyük bir kalbi amel olduğunu, imanın en üst derecesinin olduğunu, ihsan şuuruna varmak olduğunu bize söyleyince acaba ihsan nedir madem kalple yapılıyor diye şöyle bir düşününce ihsan, Hazreti Cebrail bir gün geliyor, Hazreti Ömer anlatıyor. Diyor ki bir gün oturuyorduk, böyle bembeyaz kıyafetli, kara kaşlı, kara gözlü, siyah saçlı sakallı bir böyle bir zarif bir bey girdi içeri diyor. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne oturdu, dizi dizine değiyordu ve ya Muhammed diyerek sallallahu aleyhi ve sellem o da diyor sorular sordu. Önce işte iman nedir dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imanın şubelerini sayınca evet doğru dedi. Biz de kendi kendimize düşünüyorduk yani neden tasdik ediyor, hem soruyor hem tasdik ediyor. Arkadan İslam nedir diye sordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı anlattı. Evet doğrudur dedi. Arkasından da ihsan nedir diye sordu. İhsan nedir deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmeniz. Açıverelim, Allah'ı her an görüyormuşuz gibi hareket etmek. Arzda, dünyada gezmek yani. Onun üzerine dedi, şöyle ekledi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, siz onu görmüyorsanız da o sizi görüyor. Ve daha sonra kıyametle alakalı soru sorup kalkıp giderken Hazreti Ömer'e dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimdi biliyor musun?
Bilmiyorum ya Resulallah, sen daha iyi bilirsin. Hazreti Cebrail'di. Size dininizi öğretmeye geldi. Buradan hemen başka ayetlere böyle bağlandığımız zaman Cenab-ı Hak ihsan üzerine, ihsanın böyle iki anlamı üzerine de bahseden o kadar çok ayeti var ve ihsanı anlattığı yerlerin çoğunda da cennetle bağlamış Cenab-ı Hak. Yani o ihsana erenler cennetle müjdelenenler, cennete kavuşacak olanlardır diye. Ha demek benim için çok önemli. O zaman o iki boyutuna ihsanın hemen ona bakıyorum. Bir tanesi diyor ki iyilik eden, iyilikte bulunan, faydası dokunan, bir tanesi de yaptığı işi o hissiyatla yapan. Şimdi evet, nasıl iyilik ediyorum ben? Cenab-ı Hakk'ın gördüğünü bilerek kula muamele ediyorum. Bir de aynı zamanda kendi kendime de sürekli Rabbimle bağlantımı kurarak, onu fark ederek kendimi doyuruyorum en başta. O zaman dedim ki yani gerçekten eğer konumuz çocuklarımıza istikamet kazandırmaksa, dediğiniz gibi önce ben ihsan şuuruyla şu dünyada gezen bir anne miyim? Ona bakmam lazım. Yani her an Ayşe, ihsan şuuruna eren insanlar şöyle anlatılıyor. İşte onlar seccadenin üzerinde de aynı hissiyattadırlar. Yataklarına girdikleri zaman da Allah'ın onları görüyor olduğunu düşüncesinden bir adım, ufacık bir sapma bile göstermezler. Sen bu noktada mısın diye kendi kendime sorguluyorum. Yani acaba alışveriş yaparken de Allah'ın seni gördüğünün farkında mısın? Trafikte biri senin kalbini kırdığı, sinirlendirdiği zaman da, eşin tarafından, çocukların tarafından istemediğin hallerle karşılaştığın zaman da böyle hayatın hani örneklerini çoğaltabilirsiniz. Allah beni görüyor. Allah haberdar. Rabbim şu anda ne yaptığımın farkında ve o beni çok seviyor. Eğer ben bunun farkında olursam o halde davranınca çocuğuma da onu aksettirebilirim. Çünkü içimde ne varsa ihsan diyor öyle bir şeydir ki içle dışın aynalığını gösterir insana diyor. İçimde ne varsa dışımda o da olacak. O zaman çocuklarıma bakıyorum. Çocuklar acaba ben sizi yalnız bıraksam da hala aynı edeple davranmaya devam edecek misiniz? Çünkü Allah sizi her zaman görüyor. Çocuğa belki de verebileceğimiz, çünkü imanın şubelerinin de en üstüyse ihsan. Çünkü ihsandan sonra da itkana ulaşıyorsunuz siz. İhsan Allah'ın hep sizi gördüğünü farkında olmak, itkan da Allah'ı görüyormuşçasına hareket etmek. İkisi birbirine böyle ikiz kardeş birleşmiş. Arkasından da bunun size ihlası getirdiğini görüyorsunuz. Ve ihlasa erenler için ayetler var yani onlar işte cennetliklerdir diye. Cennetlik demek bizim için belki hani oradaki o madde bizim başımızı döndürmüyor da cennette göreceklerimiz, Cenab-ı Hakk'ın cemali, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın komşuluğu, dostluğu, arkadaşlığı, belki Cenab-ı Hak'la muhabbet etmek ve onun o rızasından faydalanmak. Yani cennet bize bu kapıları açtığı için cennet bizim için önemli. Çünkü diyor ki o kuldur ki diyor ihsan şuuruna ermeden önce muhabbetullah'a uğramıştır. Ve muhabbetullah'a uğrayan kul da cennette olmasa, cehennemde olmasa kulluğundan ufacık bir şey bile değiştirmeyecektir.
Ve Muhabbetullah konulu çekimde bahsetmiştik ama ben çok böyle mutlu oluyorum. Bir kere daha bahsedeyim. Anlatırlarken deniyor ki Sırrı Sakati Hazretleri anlatıyor. Kullar diyor, ümmetler peygamberlerin adıyla çağrılırlarken öyle bir grup vardır ki diyor Allah'ı çok sever. O kadar çok ona aşıktır ki ey Allah'ın veli kulları siz de buyurun dendiği zaman diyor onların neşeden, sevinçten, heyecandan kalpleri pırpır eder. O kadar mutlu olurlar ki. İşte hani o muhabbetullah'a ermek arkasından bana yani ihsanı, Allah'ın beni görüyormuş gibi hareket etmesine ve öylece böyle bir miras da bırakan bir anne olmama vesile oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir baba için diyor en şerefli, en anlamlı miras diyor evlatlarını bırakacakları güzel ahlaktır. Hakikaten baktığınız zaman bundan daha güzeli yok. Ben demek ki çocuklarıma öncelikle ihsan şuurunu vereceğim ama yani evet yavrum Allah seni her yerde görüyor. Bununla alakalı da bir sürü hikayelerim var. Kendi çocuklarıma da anlatıyorum. Ama ondan önce Rabbimi sevdirmeyi. O Allah'ın sevgisini daha bu tertemiz hallerindeyken bir tadı versinler. Çünkü ayette diyor ki biz onları size hazır verdik. Mealen böyle bir yuvarlarsam eğer yani hani her şey hazırdı. Kulakları görüyordu, zihinleri açıktı, kalpleri hidayete, her çocuk diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hidayet üzere, İslam dini üzerine yaratılmıştır, dünyaya gönderilmiştir. Zaten bize hazır olarak gelen bir varlık.
Ahseni takvim suretinde hem de değil mi?
Aynen. Benim bu çocuğa Allah'ı sevdirmemden daha kolay hiçbir şey yok. Düşünün yani çok sıcak bir ağacın altında gölgeleniyorsunuz. Onun gölgesinden istifade ediyorsunuz. Gölgeyi sevdiğiniz kadar ağacı sevmez misiniz siz? Yani her başın başına gelen çocuğun iyi bir olayda. İşte mutlu oldu. Figen Hanım bize geçenlerde geldiğinde çocuklara zıp zıp toplar getirmiş. Biliyor musunuz Figen teyze getirdi ama aslında bunu size Allah gönderdi. Her zıpladıkça evet bunu bize Allah hediye etti. Öyle mutlular yani. Her mutlu oldukları anı anne baba olarak kaçırmamak lazım. Hani rantabl değerlendirmek ve oradan hep Allah'ı sevecekleri bir kapı. Ve kalp eğer böyle yoğrulursa inşallah o şeyi kaybetmeden bizim yaşlarımıza gelince de tekrar bir istikamet arayışına dönmezler yani. O zikzak çizmeler olmaz yani inşallah.
İnşallah Teala. Zaten öyle ki hani ergenlikteki sapmalar Allah'ı bulmak adına ya da kimliği bulmak adına o arayışın neticesinde yaşanan sapmalar ergenliğe kadar zamanın doğru değerlendirilmemesiyle o kadar alakalı ki.
Hı hı hı.
Çünkü az evvel vurguladığınız gibi çocuk çok masum zaten. O kadar güzel bir surette yaratıldı ki almaya çok müsait.
Evet.
O almaya en müsait zamanda vermediğinizde çocuğun deposu bomboş bir şekilde ergenlik dönemine giriyor ve sorgulamaya başlıyor. Sorguladığında kendi kütüphanesine bakıyor. Ne var acaba araştıracak, bildiklerini alıp kullanacak. Kütüphanede ise çok güzel yerleştirilmiş, tekrarla yerleştirilmiş bilgiler yok. Ara ara söylenmiş.
Hı hı.
Ya da sadece görev niteliğinde söylenmiş birkaç bilgi var. Bu defa ergen sorgularken ben kimim, niye yaratıldım, amacım ne, hedefim ne? Tam bunu sorgularken bulamıyor kendi kütüphanesinde ve bir ötekinin kütüphanesine, bilgisine başvurmaya başlıyor. Bu da onun çoğu zaman sapması demek. O halde aslında ergenin kendi kütüphanesini ya da bireyin kendi kütüphanesini demiş olacağım, doldurabilmesi ta bebeklikten, hatta gebelik döneminden itibaren anne babanın telkiniyle çok fazla alakalı.
Hı hı, hı hı. Tabii, tabii.
Hem davranışı, hani örnek oluşu, hem de aynı zamanda telkiniyle çok fazla alakalı.
Hı hı, hı hı.
Şimdi istikamet eğitimi şükürle başlıyor.
Hı.
Ama insanın şükredebilmesi için de farkındalığının olması lazım. Şimdi çocuğuna farkındalık yüklemek isteyen bir annenin, babanın kendisinin farkındalığının olması lazım. Kendi farkındalığını istikametle koruyabilmesi için de anne babanın da kendini devamlı tazelemesi lazım. Mesela tıbbın amblemi yılandır. Böyle yakaya takılan rozetlerde, arabalara konan rozetlerde neden yılandır diye.
Evet.
Yani yılan da halk arasında böyle çok sevilen bir hayvan değil, böyle sinsi vesaire.
Değil.
Hayır, her yıl kabuk değiştirir.
Evet.
Kendini yenilemezse eğer bir hekim de geriye düşer, hastasına faydalı olamaz. Her yıl kabuk değiştirmeli. Bu nedir? Yayınları takip etmeli, işte kitap okumalı. Okul bitti, benim işim bitti dememeli, yansıtır diye anlatılır.
Evet.
Evet.
Şimdi aslında anne babanın da her gün değil, her yıl değil, her an belki kendisini yenilemesi lazım. Ben böyle hatırlıyorum, ilk bilgisayarın çıktığı yıllarda eve bilgisayar geldiğinde genelde iş adamı babaların kullandığı, okullara da yeni yeni bilgisayarın ders olarak konduğu bir dönemde işte İngilizce adaptasyon sorulu oldu. Ben de öğrensem şunu filan dediğimde hatırlıyorum. Oğlum 9-10 yaşlarında filan herhalde. Sen ne yapacaksın ki anne onu dedi yani. Sana lazım değil ki o. Onu çocuklar öğrenir, babalar öğrenir. Dedim ki Figencim kendi kendine öyle bir adapte et. Onların bir adım önünde. Benim biraz mekanik aletlere ilgim de var. Hani o işin ayrı bir tarafı belki ama bir adım anne ve baba çocuklarından önde olmak zorunda.
Kesinlikle, evet.
Şimdi bunu ne yapayım? Onun şu marka telefonu var, benim daha iyi marka olsun. Onun şu marka arabası var, benim daha iyi marka olsun.
Değil, evet.
Şimdi biz genelde evlatlarımıza istikamet vermede sözümüzün dinlenmesini bunlara bağladık. Mesela evladına diyelim ki bir araba desteğinde bulunacak, ona küçük az yakan bir araba alırken baba kendine büyük alıyor mesela. Eşine bile düşünürken mesela kendisine vasat bir araba alıp eşine büyük bir araba almayı düşünmüyor. En büyük araba babaya ait, eşininki daha küçük bir araba. Böyle sosyal statüde hep böyle ben bir güçlüyüm, yukarıdayım.
Maddeyle ölçüyoruz ama, değil mi?
Maddeyle ölçüyor, fiziksel üstünlük gibi. Bunu bilgiye yüklemek lazım. Allah'ın izniyle güç bilgidedir. Anne babaların da güçlü olması noktasında çok para kazanması, çok, çok ticaret yapması, çok koşturması değil. Okumayı hayatının içine rutin sokması lazım. Şimdi siz bir üniversitenin sıralarına bile gitseniz, bir okula gitseniz, kim bu hafta düzenli bir kitap okudu, bu ay bir kitap bitiren var mı diye 100 kişiye sorsanız 5 tane el anca kalkıyorsa, Üniversiteliler bile okumuyorsa bizim hayatımızın içine okumayı sokmamız lazım. Ben bundan hep böyle gurur duyarak bahsediyorum. 76 yaşında annem. Allah daha da hayırlı uzun ömür versin başımızda inşallah. Ama ben annemi bir sabah bile uyandığımda, onlar da güzeldir. O işin ayrı bir manası ama sabah erken kalktığında el işi yaparken falan görmedim yani. Dantel vesaire kitap okurken gördüm. Hala da zinde vaktimde kitabımı okuyayım, beynim yorulduğunda ev işi yaparken dinlenirim zihniyetiyle hareket eder.
Maşallah.
İlkokul mezunu benim annem.
Çok kolay.
Ardından Erzurum'a gittik bir program için. Koruca Rabbim nasip etti, gittik. Eksi 30'ların olduğu, hani biraz da Ege'nin sıcağında büyümüş biri olarak eksi 30 gerçekten şartları çok zor. Eksi 30'larda bir belde, bundan yaklaşık bir 70-80 yıl önce yeni gelin olan bir hanımefendiden bahsediliyor. Orada evlerde kalorifer yok, çamaşır makinesi yok, bulaşık makinesi yok. 7 tane çocuk dünyaya gelmiş, kayınvalidesiyle birlikte oturuyor. Korucuk köyünde bir gelinden bahsediliyor ondan sonra. Hatta Şemsinur Hocam'ın, Şemsinur Özdemir'in kitabında Hoca Anne'yi anlatırken bize böyle bir küçük tanıtım noktasında bahsetmişti. Ben çok içime oturdu. Hayatından kısıntı yaparak ilim öğretmek değil. Evde gelin bütün gelinliğine ait işlerini yapıyor. Evde anne çocuklarına ait işini yapıyor. Gece uykusundan kısıp gece çocuklarına öğretirken gündüz de mahallenin çocuklarına ve gelinlerine bir şeyler öğretmeye çalışırken bir gün şöyle bir anekdot anlattı. Bana çok böyle dikkatime dokundu. Bahçeye çıkıyor diyor avluya. Yorgunluktan ve halsizlikten düşüp bayılıyor. Düşüp bayıldığı yer karların üstü. Onu kimse görmüyor. Bir süre sonra karların soğuğundan baygınlığının tesiri geçiyor. Sonra yine kendisi kalkıyor ve o şekilde eve giriyor. Hayatını idame ettiriyor. Kim bu? Refiye anne. Refiye anne üniversite mezunu mu? Hayır. Ama Refiye annenin evinden bahsederken tarladan gelir dedi. Patates Erzurum'da çok yetişirmiş. Tarladan gelir. Çocuklarının yemeğini hazırlar, kuzinesini yakar. Sonra Alvar köyü yakın. Alvarlı Efe Hazretlerinin kitabından ayağında çocuğunu sallarken kitabından okurdu dedi anlatan arkadaş. Şimdi ben ne yapıyorum? Makineye çamaşırı koy, şık yıkansın. Bulaşığa koy, tık yıkansın. O vakit kaldı bana, ne yapayım? Ay hangi dizi var?
Boş vakitte de bakayım biraz sosyal medyada da gezineyim.
Ha, ondan sonra sosyal tweetler vesaireler, face'ler derken allak bullak oldu beyinlerimiz. Alzheimer'a da zemin ondan sonra. Tamam, bunlardan uzak mı duralım? Evet. Hepsine gerektiği kadar zamanımızı ayıralım. Benim şu an en öncelikli noktam Döl ve yol evlatlarım, öz neslim ve millet neslim bunca sıkıntısı imtihanı varken ben oturup gayri meşru dizilerin, duyguların peşinde ömrümü geçiremem yani. Gayrimeşru lezzetlerin peşinde ömrümü geçiremem. Hani gezip tozmak, benim gezmeye tozmaya vaktim yok yani. Rahatı kabre bırak diye bir tabir duymuşum. O halde ne yapmam lazım? İstikamet ehli olarak benim birilerinin elinden tutabilmem için el tutacağım ellere güven vermem lazım. İnsan güvenmediği kişinin elini tutmaz. O güveni elde etmek için kendimi yetiştirmem lazım Allah'ın izniyle. Bu bir. Ama yetiştirmem kitap yüklü merkep tarzı bir yetiştirme değil. Hal haliyle yetiştirme. Evet. Hani olgun insanın dışına yansıtması gibi alim insan çevresine kızan, bağıran, otorite uygulayan insan değildir. İlmin özelliğine, ilmin vakarı vardır. O işin ayrı bir tarafı. Alim insan şefkatiyle bağıran insandır. Mesela ben burada yanlış anlaşılmasın bir açıklama yapmak istiyorum. Mesela ben Üstad Hazretlerinden hep çok korkardım. Bana celalli gelirdi yani üstadım. Allah beni affetsin, o da beni affetsin. Hep üstadım dediğim, mesela hocama daha böyle şefkatli sığınıp üstattan korkuyorum. Ondan sonra Allah rahmet eylesin Ali İhsan Tola amcanın yanına gittik. Herkes manevi hastalığını söylüyor. Dedim ben çok korkuyorum üstattan ondan sonra. Hep bakışları bana celalli geliyor ondan sonra. Ay evladım dedi, sen onu keşke bir tanısan dedi. Dedim ama korkuyorum işte, korktuğum için de yaklaşamıyorum. O dedi o kadar şefkatlidir, o kadar şefkatlidir ki dedi. Senin gördüğün o şefkatin içindeki celal dedi. Nasıl yani dedim. Senin dedi çok sevdiğin bir evlat önde kocaman bir ateş olsa ondan sonra o çocuğun, evladın o ateşin içine düşerken aman da yavrum düşme ateşe diye mi alırsın? Kendini parçalarcasına nereye düşüyorsun diye mi celalle mi alırsın dedi. Tabii ki dedim yani lay lay lom alınmaz ona. O dedi imansızlık batağına düşen gençlerin halini, insanların halini görünce onları oradan nasıl kurtarabilirimin haşyetini sen dedi korku olarak görüyorsun. O şefkatin yansımasıdır dedi. Biz bazen şefkatin yansımasını celal gibi görüyoruz. Aslında o muhteşem de bir cemal. Bunu hissettirmek belki. Ama şimdi ben ne kadar buna uğraşırsam uğraşayım, başlangıç noktam, hayatım, eksiklerim var yani. Ne yapayım? Sizin demin geldiğiniz yere gelmek, bağlamak da istiyorum. Şu dünyada en mükemmel insan kimdir yani? En mükemmel insan. Efendim sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ben böyle bir şey doğru olur mu bilmiyorum ama kendi içimde paylaşmak. Ben hocamı severim, üstadımı çok severim. Ama onları en çok neden severim? Yani Bana Allah'ımı tanıttılar. Ben eğer hocam olmasaydı peygamberimi tanıyamazdım bu kadar. Orada bir yar var uzakta, o benim yarım. Gitmesem de gelmesem de o benim yarım. Ben hocamla Allah ondan binlerce kere razı olsun, o yarı aldı, hayatımın içine getirdi. Nasıl? Numune-i imtisal. Dedi ki bunu hayatına buna örnek al. Şimdi benim hayatımın örneği eğer Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem olursa ve ben o elden tutup Allah Celle Celaluhu'ya gitmenin yöntemini öğrenmişsem, tutabiliyorsam değil, en azından bu yöntemi öğrenmişsem, benim çocuklarımı da demin aynen sizin söylediğiniz gibi zıp zıp topu Figen teyze getirdi değil. Figen teyzeye bağlanma değil, Ayşe ablaya bağlanma değil. Onların aslını bilseniz gerçekten çok kötüler. Eğer onlar o halleriyle kalsalardı mahvolurlardı. Ama Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem geldi, şefkatiyle ve sünnet-i seniyesiyle onları öyle bir kavradı ki onlar bile o delicelikten bu hale gelebiliyorsa, sizin gibi saf ve temiz çocuklar, insanlar Resulullah'ın elini tutunca kim bilir ne güzelliklere dönecekler. İşte bunu yapabilmek, Resulullah'ın elini tutturabilmek açısından da aradaki köprü tarzında veya katalizör tarzında olan insanların da hayatlarında istikamete dikkat etmesi lazım.